Bu arkadaşım Kerem ve içinde olduğu su tankı birazdan sular altında kalacak. İçerisi su doluyken çözmesi gereken bir şifre, açması gereken bir kutu ve kırması gereken bir zincir var. Ama buralara kolay ulaşmaması için ondan önce iki tane farklı parkur hazırladım. Şu anda yapması gereken ilk şey bu taşı alıp oraya götürüp üstüne çıkıp ilk parkuru için zıplaması. Kerem hazır mısın? Başla. Üstüne çıkıp şuraya zıplaması gerekiyor.
Tamam kardeşim.
İnşallah sakatlanmazsın ya. Aslanım benim. Yürü. Sakın sakatlanma. Acun abi gör bunları. Yürü yürü yürü. Tamam güldürmeyeceğim. Merdivene zıplayıp oradan halata atlaması gerekiyor. Atlayabilecek mi? Git gidiyor. Gitmek düştü ya. Kerem ilk turda düştüğü için bir şans daha vermeye karar verdim. Eğer ikinci seferde de düşerse yeni bir yarışmacı getireceğiz.
Tamam kardeşim.
O eldivenin hakkını veriyorsun Kerem. Atlayabilecek mi? Sonuna geldi. Şey yap, ham yap. Merdivene geldi. Ne olur düşme Kerem. Ve evet, Kerem bu turda da düştü. Ah be Kerem, biz seni gerçekten yaparsın zannetmiştik. Önceki hafta yarışmacımızın adı Kerem'di. İki şans verdim. İkisinde de elendiği için diğer hafta yeni bir yarışmacı getirdik. Onun adı da Kerem. Aşırı garip hissettiriyor, farkındayım. Kazanacağını düşünüyor musun?
Düşünüyorum ya.
Yani inanıyorsun yapacağına.
İnanıyorum.
on bin lirayı kazanırsan ne yapacaksın?
Telefon almayı düşünüyorum galiba.
Telefon. İyi, ben sana kazan, telefonu ben alacağım sana. Ayrıca bu videonun herhangi bir yerine gizli Q R kodlar yerleştirdim. İlk kim bulup kodu okutursa içindeki parayı istediği gibi kullanabilir. Değil mi? O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. İlk parkur olarak denge tahtasına çıkıp başlaması lazım. Hazır mısın? Hadi bakalım, bismillah başla. İnşallah sakatlık falan çıkmaz. Oy iyi atladı yalnız. Marsupilami gibi. Ellerini sakatlamadan oradan merdivene atlaması lazım. Başarabileceğini düşünüyor musun? Azıcık konuşturayım da belki düşer konuşurken. Tamam, merdivenden halata atlayıp oradan havuza atlaması gerekecek. Gidiyor. Halata atlayıp suya atlaması lazım. Koş. Merdivenin sonuna geldi. Halata atlayıp suya atladan kırmızı düğmeye basacak. Şu anda kübe geldi. İçeri atladı. Kırmızı düğmeye bastan su gelecek. Birazdan havuz sular altında kalacak ve çözmesi gereken beş farklı bulmaca var. İlk bulmacası vananın içindeki şifreyi bulmaktı. Vananın içindeki şifreyle kasanın şifresi aynı. Onları birleştirdiği zaman ikinci bulmacaya geçecek. Su şu anda içeri gelmeye başladı. Aşırı gergin. Kasanın içinden dart okunu aldı ve yukarıdaki balonu patlatacak. Balonu patlattığı zaman diğer bulmacanın anahtarları dışarı gelecek. Umarım diğer anahtarlara ihtiyaç olmamıştır. Ben anahtarları atayım. Al, belki lazım olur. Anahtarları bulup posta kutularını açması lazım ama su o kadar hızlı ki anahtarları tamamen bulacağını zannetmiyorum. İyi hissediyor musun Kerem? Kerem bayıldı. <laughs> Posta kutusunu ilkini açtı ve şifreyi buldu. Dört farklı kutudaki şifreleri bulup bisiklet kilidini açması lazım. Şu anda kilit için ilk şifreyi deniyor. İnşallah yanlış şifreyi yapmaz. Yanlış şifre yaptığında kilit de kilitleniyor. Yani büyük ihtimal suyun içinde boğulacak. İlk şifre yaptı. İkinci kasayı deniyor şu anda. İk- ikinci kasayı da açtı. Aşırı şanslı ya. O kadar bir de fazladan anahtar koydum. Dört posta kutusu, sekiz tane anahtar var ama aşırı şanslı işte. İyi gidiyor mu şifreler?
Denemeç iyi bari, tamam. Üçüncü kutuyu deniyor şu anda, açıldı mı? Açılmadı. Diğer anahtarlar da suyun altında karıştığı için bulamıyor şu an.
Ciddi misin oğlum?
Suda bulanık olduğu için göremiyor. Üçüncü anahtarı denedi ve üçüncü kapıyı açtı. Üçüncü şifreyi de açtı. Son bir kutu, o da sular altında kaldı. Bakalım nasıl yapacak. Bisiklet kilidini açtığında vananın kilidini kırması lazım. Şu anda anahtarları arıyor. Son posta kutusunu açması için anahtarı bulması lazım. Buldun mu anahtarı? Yoksa hepsini açtın mı? Bisiklet kilidini deniyor şu anda. Bisiklet kilidini açtığı an vanayı kırması için gereken demir makasını kazanacak. Hadi bakalım. Anahtarların biri şurada, bak sana yardım edeyim. İki tane şurada var. Şurada önünde. Heh, sen görmüyorsun değil mi suyu? Lan ya suyu görmüyor ki. Bir tane vananın sağ tarafında var bak. Heh. Kamerada gözüküyor mu acaba? Bisiklet kilidini hala açmaya çalışıyor. Ben bu kadar zorlanacağını düşünmüyordum. Şifre yirmi yedi neydi lan? Son posta kutusunu da açtı şu anda ama şu anda camda patladı bakan. Rahat ol. Su aşağıdan çıktığı için sıkıntı yok yani. Hızlı olduğun zaman kazanacaksın. Şu anda demir makasını açıyor. Açamadın mı? yirmi yedi on sekiz yaz. Şuradan tutayım mı? İyi, sıkıntı yok. Sular altında kalmayacaksın. Cam zaten kırıldı. Şu anda demir makasıyla zinciri kırdı. Kırmak üzere. Kıra, kırabildin mi? Şu anda zinciri kırdı. Vanayı çevirdiği an su iki taraftan da çıkmaya başlayacak. Eğer vanayı çevirirse on bin liranın da sahibi olacak. Şurada on bin lira var. Şu anda su dışarı çıkıyor ve para da dışarı çıktı. Helal olsun Kerem. Helal olsun. Lan bütün şifreler çıkıyor. Oğlum yüksek. Lan. İt. Keşke baştan yapaydım ya. O kadar kapattım bir de şunu. Nasıl hissediyorsun?
on bin lirayı kazandım.
on bin lirayı helal olsun. Çıkabilecek misin oradan? Helal olsun lan. Dur parayı açak gel. Elimi yıkayayım lan.
Suya düşürmeyelim paraları da.
Ah, on bin lira burada. Oğlum para ıslanmış lan.
Eyvah.
<laughs> Allah, aç bakayım. Allah'tan var ya geçersiz para koydum. Ben biliyordum ıslanacağını. Ayakkabım. İyi iyi. Nasıl da içerideki tecrübe? Tamamen suda olsaydı çıkabileceğini düşünebiliyor musun?
Zorlu. <laughs>
Mesela tamamen burası suda olsaydı çıkar mıydın?
Çok zor ya.
Çok zor ya.
Çok zor ya.
Anahtarları bulamadın mı suyun içinde?
Anahtarları bulamadım değil, numaraları karıştırdım ben.
He.
<laughs> Maalesef.
Suda bulanık he. İyi, daha burayı toplayacağız. O kırık şey ne lan? Kırmızı. O kadar önemsiz ki on bin lira. Parayı suyun altına attı yani. Bu parayı peki ne yapacaksın? Harbi verdiğimde sana, I B A N'dan gönderdiğimde. Bu parayla ne yapacaksın? Evet sendeyiz.
Telefon alırım.
Telefon. Peki on bin lirayla nasıl bir telefon almayı düşünüyorsun?
Ee, bilmiyorum.
Çok zor ya.
yüz bin lira daha versem iPhone alır mısın?
Alma.
Zaten yoktu, tamam. Katıldığın için teşekkür ediyorum. Patlama efekti verip gidiyoruz o zaman. Patlama efekti yap. Şöyle yap. Patlama efekti. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Galiba yaptığımız en prodüksiyonlu videoydu. Hatta su hala dökülüyor orada. Kazanan yarışmacımız Kerem gel. Üstü de ıslandı, kıyamam. Benden on bin lirayı yere düşürdüğün için bu tişörtü kazandın. <laughs> Diğer Kerem de gelsin. Ulan diğer Kerem de sakatlandı. Ulan ya.
Evet, eli sakatlandı.
İki Kerem'i de sakatlandırmadan başarmam lazımdı, olmadı.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Like atıp abone olursanız çok seviniriz. Çünkü normalde böyle şeyler demem ama bu video için bence yapmalıyız bunu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, patlama efekti.
Su tankı de.
Hayır.
Su.
Şimdi bu arkadaşım Kerem içinde olduğu oda birazdan sular altında.
Oda deme, su tankı de.
Su tankı birazdan sular altında kalacak.
Evet.
Ne diyecektim unuttum. Harbi ne diyecektim? Ne diyordum?
İlk etap mı neydi?
İlk, ne diyordum lan harbiden?
Bakalım mı kayıtlara?
Kaydı başa bakın kayda.
Bir dakika ya, ellerim bayağı acıyor.
<laughs> ya, ya güldürmeyin be. Nefes al, nefes ver, sakin ol.
Kayıtta mı?
Kapatıp açıyorum. Açık zaten. Ellerine dikkat et.
Çok fazla hassas değil ya. Tahtası çok kötü.
Bir şey olmaz, ay- ayarlarım ben. Yüzümü okuyunca söyle.
Azıcık eğil. Biraz daha.
Biraz daha eğil. Evet.
Alıyor, aldı.
Aldı şu an. Tamam, çok iyi.
Gösterdiğinde falan çekiyor.
Gösteriyor.
Gösteriyor.
Tamam. Giriyorum. Bu gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Allah'ım son anda fark ettim.
Şey değil mi? Ta biz taşı gene kullanalım ya. Koyalım.
Ha hadi. Atladın zaten.
Tamam. Dur açıyorum. Eyvah. Hızlan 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 hızlan. Gidiyor. Halat atlayıp suya atlaması lazım. Koş. Keşke baştan yapaydım ya. O kadar kapattım bir de şunu. Nasıl hissediyorsun? Ayakkabım. İyi iyi.